Herkese merhaba, bugün biz... <laughs> Şimdi biz bir tane gemi ve bir tane de yunus balığı aldık. Bunları denize gidip şişireceğiz ve onlar da yüzeceğiz. Şişirdiğimizi ve denizden onları nasıl yüzdüğünü size hepsini göstereceğim. Şimdi bir yarım saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gelmedik daha. Deniz aşağı altımızda. Şimdi oraya kadar ineceğiz ama ilk öncelikle size birkaç tane güzel şeyleri göstereceğim. <laughs> Ağaç, deniz, çiçek değil, ağaç Ot, evet, çiçek.
Ot. Çiçek.
Ağaç, çiçek, ağaç, şey, çiçek ağacı.
Boş ver.
Mesela Mesela bu Şelale.
Anlıyorlar zaten. Şelale. Değil.
<laughs> Deniz, kum,
Benim ayaklarım.
Merdiven. Kertenkele. İyi bulan var mı? Ben buldum.
Kertenkele bulan varsa yorumlara hemen yazsın.
Ama o kırmızı çizgiyi yapana kadar.
Yapmadan önce.
Yani birkaç saniyeniz vardı. Bulan varsa yorumlara yazsın. Şöyle bir tane şöyle gemimiz var, bir tane de yunus balığımız var. Şimdi onları şişireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben size deniz dalgalarını göstereceğim.
Çok güzeller.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü renkleri var ama sadece mavisi kalmıştı o gün, babam aldığı gün. Şimdi biz bunu şişireceğiz. Ha, kardeşim şişirecek, babam, hayır, babam şişirecek. Bir dakika ya. Ha, bu gemi babam şişirecek, kardeşim de o çubukları yapacak. Adlarını hiç bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bence çekeceğim. Şöyle bir tane ip de buldum arkadaşlar içinden ama ne için olduğunu şu an hiç bilmiyorum. Hiç bilgim yok. Evet, kardeşim bunu yapmaya başladı. Babam da şişirmeye başladı. Ve kardeşim bir tanesini yaptı. Şimdi ikincisini de yaptı. Babam hala şişiriyor. Arkadaşlar şurada bir tane helikopter gördük. Su taşıyordu. Herhalde bir şey için. Yangın için taşıyordu. Babam geminin altında şişirdi ve arkadaşlar gemimiz hazır. Şimdi de yunus balığını şişirmeye başladı babam. Zaten çok kolaydı çünkü bayağı küçüktü. Gemi daha büyüktü.
Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli oynamak. Size tavsiye ederim. Zaten böyle marketlere falan satılıyor. Şu an yaz. Her yerde satılıyor. Ama pahalı yani, onu söyleyeyim. 50 lira falan aldık biz. 44 lira mı neydi ama. Ama iyi ya, çok güzel bir oyuncak. Hem dalgaların üstünden zıplarken atlarken çok güzel oluyor. Kardeşimle ablamla falan oynamıştık. Arkadaşlar umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve eğer kanalımı da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.